Çalışmalarınızda öncelikle etik duyarlılık geliştirin. Bu, ilgili mesleki kuralları, düzenlemeleri ve yasal gereklilikleri okumak gibi etik uygunluk ve hazır oluş ifadelerinde verilen örnekler aracılığıyla yapılır. Bir etik ikilemi en iyi şekilde çözebilmek için kişinin önce mesleğinin etik kurallarına ilişkin temel bir kavrayışının olması gerekmektedir. İkinci olarak ikilemi ve seçenekleri tanımlayın. İkilem nedir? Örneğin bir velayet mücadelesinde babasının lehine tanıklık eden veya edip etmeme kararı çocuk için hayatında neleri değiştirecektir? Mevcut iki seçenek çocuğun olan olayla ilgili çizimlerini veya anlatımlarını kullanarak mahkemede anneye karşı tanıklık etmeyi kabul etmek ya da tanıklık etmeyi reddetmek. Dolayısıyla burada çocuğun gizliliğini korumak olabilir ya da bunları paylaşmak. Buradaki ikilem çocuğun anne ile mi, baba ile mi yaşaması konusunda doğru kararın mahkeme tarafından verilmesi. Sizin tarafınızdan sadece en somut sonuçların belirlenmesi önemlidir. Kısacası bir mahkeme kararında bizim etkili olabileceğimizi ama bu da çocuğun lehine veya aleyhine mi olacağı konusunda ikilem yarattığında yine karar sizin en doğru ve en somut gerçekliklerle hareket etmenizi gerektirmektedir. Karar veremediğimiz anlarda mesleki standartlara başvurmanız gerekmektedir. Standartlar gizlilikle ilgili ne söylüyor? Standartlar çocuklar ve aileleriyle ilgili gizliliği nasıl ele alıyor? Meslekler arasındaki etik standart farklılıklarını nasıl çözersiniz? Kanunları ve düzenlemeleri inceleyebilirsiniz. Bu konuyla ilgili destek alabilirsiniz. Kanunlar bir velayet görüşü bildirmenin terapistin uygulama alanının dışında olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. Terapist, velayeti değerlendirme konusunda eğitim almamıştır ve sadece çocukla oyun terapisi seansı yapmaktadır. Etik kurallarla ilgili çalışmaların ve örnekleri tarayın. Benzer ikilem, ikilemlere ilişkin alanda neler yazılmıştır? Son mesleki dergileri, mesleki derneğinizin web sitesini ve diğer bu alanda çalışanların neler yaptığını araştırınız.